Selam, BluTV'nin sevilen dizilerinden biri olan Alef, ikinci sezonuyla yayın hayatına başladı. Baştan sona her şeyin değiştiğini düşünürsek konuşacak çok şey var. Şimdi bir an önce videoya geçelim, siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu izleyenlerin %97'si kanala abone değil. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Öncelikle ilk sezonda yer alan efsane kadronun yerine baştan aşağı değişmiş bir ekip geliyor. Başrollerde bu sezon Aybüke Pusat ve Taner Ölmez yer alıyor. Ayrıca Taner Ölmez'in kardeşini canlandıran Hande Soral da bu sezon diziye dahil olan isimlerden. Bildiğiniz gibi Alef, Türkiye'nin ilk mistik polisiye dizisi ve birinci sezonun başarısından sonra ikinci sezonda yepyeni bir hikayeyle devam etmek istemişler. Henüz 4 bölüm yayınlandı ve biz hız kesmeden izledik. Dizi 19. yüzyıldan eski kesitlerle başlıyor. 100 yıllık şifahaneye hızlı bir giriş yaptık. İzlerken çok geçmeyen bir nevi Truva atı taktiğiyle buraya sızılıp oradaki herkesin öldürülmesiyle günümüze döndük. Aynı şifahane günümüzde de ufak tedavilerle hizmet veren ve kısmi bir müze haline getirilmiş önemli bir yere dönüşmüş. İlk cinayet buranın kontrolünü sağlayan aile büyüğünün öldürülmesiyle karşımıza çıkıyor. Sonrasında ise birbiri ardına işlenen yine birbirine bağlı cinayetler görüyoruz. Komiser Çınar bu cinayetleri ve aralarındaki bağlantılarını çözmeye çalışıyor. Alef bu sezon çok daha semavi bir konuya değinmiş. O yüzden konuya hakim olmadığı sürece bunları çözmesi imkansız bir polis izleyeceğiz. Yayınlanan 4 bölüme baktığımızda aslında sürekli elde kalan bir şeyler görüyoruz. Yani bir cinayet ardından gelen bir ipucu ve sonrasında onunla bağlantılı bir cinayet daha derken her seferinde başa dönülüyor. Üstelik ailelerin geçmişleri de eski dönem görüntülerle ufak anlamsız kesitler olarak bize verilip bırakılıyor. Polisimiz Çınar her seferinde uzun ve dikkatli bakışlar atarak bir şeyleri çözmeye çalışıp duruyor. Üstelik ekipteki diğer kişileri de çok fazla aktif göremedik. Belki adli tıpta cesetler üzerinde önemli şeyleri bize veren uzman hariç. Ayrıca çok sinir bozucu bir amirleri var. Kazım Amir bu seri işlenen cinayetlerin toplumsal problemlerine odaklanmak yerine ekonomik boyutlarını dikkate alıyor. Üstelik kendi yaptığı hiçbir şey yok. Onun yer aldığı en güzel kısım yüksek yüksek tepelere kısmıydı. Komik olan da ardından telefonunda duyduğumuz zil sesiydi.
Heh. Arıyor işte yükseklerden. Alo.
Ekibin dışındaki karakterlere baktığımızda da hiçbirini benimsememizi sağlayacak bir durum yaratılmadı. Sadece ihtiyaç anında görünen figüran gibi kullanmayı tercih etmişler. Dizide çok fazla detay var ve kendileri de bu detaylara çok dikkat etmek zorundalar. Bu konu çok güzel. Defne'nin kızını ilk gördüğümüzde bir TikTok fenomeninin şarkısını dinliyordu. Burada da ne anlatmak istedikleri çok belliydi. Bunun dışında da olaya dair fark edilmesi gereken bir sürü detaya yer vermişler. Osmanlıca dil bilgisi, kendi araştırma konuları falan da çok güzel işlendi. Ufak bir kısımda yine mekanda sorun yaşayan bir kız ve peşinde durumu kurtaran bir erkek gördük. En azından abi kardeş olmaları durumu biraz daha rahatlattı. Son dönemde internette yer yer karşımıza çıkan sorgu sırasında size ikram edilen suyu içmeyin çünkü DNA örneği alıyorlar konusunu Alef'te uygulamalı olarak gördük.
Cinayetlerin işlenme şekli hep aynı ama katilin her seferinde bir seviye üste çıkması bir sonraki cinayeti daha da merak ettiriyor. Yöntemi aynı ama ufak eklemeler yapıyor. Üstelik kullandığı cinayet silahı da yine eski döneme ait. Şeklinden dolayı lale denilen bir tür tasma. Zamanında Osmanlı'da günümüzde tımarhane ama eski adıyla bimarhanelerde hastaları zapt etmek için kullanılan bir araçmış. Aslında dizinin bu geçmiş zamanı gösteren kısımlarında amaç melankoli, delilik ve türevi psikolojik rahatsızlığın tedavisi için saklanmış bir reçeteyi gün yüzüne çıkarmak. Tabii bunun peşinde de bir sürü kişi olduğundan olaylar günümüze taşınıyor. Katilin ilk kez Çınar'dan kaçtığı sırada diğer polisi bu kadar kolay yaralaması biraz tuhaftı. Bazı kısımlar az önce videonun başında da bahsettiğimiz Truva örneğindeki gibi bize çok geçmedi. Kütüphanede sürekli gergin bir ortam yaratıp sonuca bağlanmaması da bunlardan birisiydi. O kadar insanın yer aldığı bir mekanda siyahlar içinde kapşonlu birisi size sinsi sinsi yanaşacak ve kimsenin dikkatini çekmeyecek. Veya yine evin içinde gayet aktif bir haldeyken eve girilecek, sen 2 dakika mutfağa gidip geldiğinde rahatça masadakilerin fotoğrafı çekilecek ve evden çıkılıp gidilecek. Bunlar ciddi anlamda şansa dayandırılmış ve gerçeklik ihtimalinin çok düşük olabileceği kısımlardı. Bu tonton teyzeyi de her dijital yapımda görüyoruz. Burada da vahşice öldürdüler. Ayrıca ilk ölen adamın eşinin yaşından ötürü aklının gidip gelmesi gibi bir durum var. Çınar ile konuşurken aklının aniden gitmesiyle arkadaki saat zilinin çalması detayı çok güzeldi. Güzel bir resetlenme sahnesiydi yani.
Müzeden çalınan günlük.
Sen kimsin?
Dizideki cesetlerin görüntüleri gayet güzeldi. Kadavraların incelenmesi veya kemiklerin görüntülenmesi de oldukça iyiydi. Katilin akli dengesinin yerinde olmadığını da bildiğimizden onun yer aldığı kısımlar ayrı bir gerginlik yaratıyordu. Şifreleri çözmeye çalışırken bize bağlantıları çok üstünkörü verip anlamamıza yardımcı olmuyorlar. Hatta daha sonradan da savunma olarak bazı bilgiler hazır olmayana anlam sağlamaz gibi bir yere bağladılar. Yani 4 bölümde mevzunun sadece küçük bir kısmına hakimler ama hakim oldukları kısmın bile meali bizde yok. Üstelik koskoca polis teşkilatı bağlantılarını kullanıp da Osmanlıca tercüme edecek birini bulamıyor ve kurbanın birinci dereceden yakınını bu seri cinayet zincirinin içine dahil ediyor. Sürekli Defne ile bir şeyleri çözmeye çalışmalarının mantıklı bir açıklaması yoktu. İzlemesi keyifli ama anlayamadığınız şeyler üzerinden fikir yürütemiyor olmak bu keyfi ilk sezon kadar güzel hissettirmiyor. Sürekli semavi müziklerin kullanılması da evet şimdi duygusal tasavvufi bir bilgi gelecek diye düşündürüyor. Yaklaşık 4 bölüm sonra direkt dikkatleri üzerine çekecek birini görmeyi de başardık. Siz ne düşünüyorsunuz? Alef'in ikinci sezonu beklentinizi karşıladı mı? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.